Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir One Piece teori sohbet videosunda daha beraberiz. Bu videoda da sizden gelenlerden konuştuklarımız olacak tabii ki. Videomu beğenirseniz like atmayı, kanalımı beğenirseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum hepinize. Tabii nerede kalmıştık en son? Ayşenur'un yorumunda kalmıştık yanılmıyorsam. Ya şu Oda'nın animeye romantizm koymaması beni delirtiyor gerçekten. O kadar itiraz etmemize rağmen adam hala itiraz ediyor demiş. Bari ana karakterde olsaydı değil mi demiş Komando X'te. Ya ben çok aramıyorum açıkçası Ayşenur. Çünkü çok fazla aşk içeren iş varken One Piece'in bu yönde bir şeyi olmaması, hareketi olmaması güzel bence. Ama şey tarzı işte, ne denir ona? Full Metal Alchemist'te olmuştu ya hani Winry ile Eduardo Elric arasında böyle bir son bölümde açığa çıkan, ayyuka çıkan böyle artık bir romantizm olmuştu ya, o şekilde bir ince bir dokunuş şeklinde olabilir tabii ki. Ama çok beklemiyorum. Ronin Dono, Kaido ve Big Mom'un ortak özellikleri dev yüzeyinde iri yapıları, darbe işlemeyen bir vücut yapılarının olması. Evet, bu da aynı yerde ortak bir deneklik durumuna işaret ediyor olabilir. Big Mom canlılardan ömür çalabiliyor, sonuna kadar alabiliyor o da icabında. Kaido'nun borcu vücudunda izi de olan ölümcül yara durumunda Big Mom'un ömür alma olayını tersine işleterek Kaido'nun hayatını kurtarmış olmasından kaynaklanıyor olabilir. Bu da göz ardı edilmeyecek bir ihtimal. Böyle çıkarsa hiç şaşırmam açıkçası. Ronin Dono şöyle aslında teori yapmak için çok doğru bir noktada değiliz bu konuda. Çünkü mangada bu açıklandı aslında. Big Mom'un, Kaido'nun Big Mom'a borcu. Ama yine de ona ek olaraktan böyle bir durumda yaşanmış olabilir açık konuşmak gerekirse. O yüzden çok beylik laflar etmeyi düşünmüyorum bu konuda. Yani net bir şekilde bundan bundan diyemem. Ama çok o nedene bağlanacak durumda değil şu anda, öyle söyleyeyim. Yine de olabilir ek olarak. Chopper ve Sanji öldürürse çıldırırım. Ace'in ölümü beni mahvetti zaten. Ace'in ölümü kimi mahvetmedi ki? Her Ace sahnesi izlediğimde boğazımda şurada bir yumru düğümleniyor arkadaşlar. Gerçekten. <laughs> Bu çok uzun bir yorum. Tek tek okumayacağım ama genel olarak Orochimaru'nun ilk yorumu yapmaktan dolayı gurur duyduğunu açıkladığı bir yorum olmuş. Sabah elimi yüzümü yıkadım. Musluğa da buradan selamlarımı ve teşekkürlerimi iletiyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım diyerek bitirmiş. Artık buradan hareketle siz canı sıkılan varsa okuyup gülebilir buna. Videoyu durdurup vesaire. <laughs> Nami'nin ölçülerinin sorulması olayı. Şöyle kendimi koyayım da tekrar tekrar sorulmuş soruları ya da spoilerları görmeyin siz.
Evet, bakalım ne gelmiş Muhammed Tümen. Bence en güçlü tayfa Shanks, yani Kızıl Saç Korsanları. Çünkü Kaido amacı en güçlü tayfayı kurmak. Bu ne demek? Kaido en güçlü tayfa değil. Hala Big Mom ile Kara Sakal tayfası olmaz bence. O yüzden Shanks tayfası en güçlü olabilir. Şu maymunlu bir adam vardı ya, yok mu maymunda haki olması? Maymunda haki olsa ilginç olur. Abi Trendyol'da Zoro'nun küpeleri var. Bir inceleme videosu çeker misin? <laughs> Herhalde trollüyorsun beni. <laughs> Su meyvesi yalnızca tatlı suda geçerli olabilecek bir meyve de olabilir. Malum okyanus suyuyla tatlı su ayrımı var ki güç kullanıcıları nasıl su içecek, duş alacak vs mantığı çıkıyor ortaya. Luffy ikinci seferde Crocodile'a halen haki kullanamıyorken kendini kanla değil suyla ıslatarak vurabilmişti. Tatlı suda problem yok. Deniz okyanus suyunda problem var. Güç meyvesi kullanıcıları için. Bence su meyvesi okyanus suyunu da kontrol edebiliyordur ya ama. Yani su çünkü o da. Ya mesela Aokiji buz meyvesiyle denizi dondurabiliyordu. Hani o mantıkla hareket ediyorum tamamen Ronin. Ronin, Kaido büyük bir savaş çıkartarak denizcileri de bitirmek istiyor. Ayrıca Beyaz Sakal'a yakın hissediyordu ki Beyaz Sakal'ın ölüm haberinden sonra sen bile ölebildin ha deyip içip ağlıyordu. Shanks çok fazla insanın öleceği bir savaşın çıkmasını istemediği için Kaido'yu durduruyor. Ki savaşı durduracak hamleyi yaparken önce Kobe'ye sonra denizcilere hitaben yaptığı konuşması göz önüne alınmalı bence. Shanks gerçekten animede insanların çok fazla öleceği işlerden uzak duran bir insan. Bunu kabul etmek lazım. Shanks hakkında çok az şey biliyoruz ama ölümden çok hoşlanmadığını söyleyebiliriz. Bence Shanks Luffy'nin elinde ölecek. Wow. Ya bu şey konusu değil mi? Kara Sakal saldıracak, ölümcül yarayı verecek ama Shanks Luffy'nin elinde ölecek. Bence artık Luffy'nin elinde ölmesi gereken bir şey yok arkadaşlar ya. Yalçın Baştürk spoilerlı bir yorum atmış. Gerçekten <clears throat> hak verdim bu arada. Yani göstermeyeceğim videoda yorumunu ama hak verdim. Gerçekten durdurulamaz yani. Oluyor. Nemo <laughs> ya bu Acun'un reaction videoları çok hoşunuza gitti galiba. <laughs> Ama Acun hepsini izlemiş arkadaşlar ya. Böyle bir şey olamaz. 89'daydı dün. Bakalım şimdi kaçıncı bölümde bilmiyorum. Nemo şimdiden dayanamayıp spoiler vermeye başladı. Söylemek için savaş veriyor resmen. Gerçekten Nemo'yu bıraksan tüm seriyi al. <laughs> Videoları saydamlaştırsan telif yemezsin. Ya o riski almak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü bir kere yedim, 3'te kanal kapanıyor. Siz de istemezsiniz <laughs> diye düşünüyorum o riski almamı. Her şey bir yani bir bölümden daha bakacağız ile başlar. Vallahi öyle oldu ve Acun gerçekten hızlı bir şekilde hızlı hızlı izledi. Bak burada Sude'nin yorumu hoşuma gitti gerçekten. Onu o yüzden şey yapacağım, okuyacağım.
Acun abinin anime mantığını anlaması için ezberlemesi gereken bazı kalıplar var. İlki ve en önemlisi Kaizoku ni Ore wa Naru. <laughs> 14.30 reklam girdi ve ara oluyor dediğinizde ne olduğunu algılamaya çalışan ben. Ya arada şey giriyor ya böyle dı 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 diye böyle müzikli şey giriyor ya, bir resim giriyor ya, Luffy Nami gözüküyor ya da tayfadan biri. 17.10 küçük kadın Alvida demedi, Kobe'den bahsetti. Kobe'yi kadın sandı arkadaşlar Acun. Luffy-san sen nesin? Luffy yaratık. <laughs> Acun abi hayırlı olsun. İyisiyle kötüsüyle mükemmel bir seriye başlamış bulunuyorsun. 1000. bölüme gelip ilk kez izleyen birinden tepki izlemek çok tuhaf hissettirdi. Bakalım son bölümlere tepki ne olacak? Acun da bu arada One Piece hakkında uzun bir konuşma içeren bir video da çekti. Bir saat konuştuk. Acun çok hoşuna gitti One Piece konuşmak. One Piece'in nasıl bir bulaşıcı hastalık gibi herkesi ele geçirdiğini Acun'un sohbet videolarını izleyerek anlayabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok eğlendim Acun'la konuşurken ve muhteşem tespitleri oldu. İzlemediyseniz izleyin bence. Şeffaflaştırıp sesi bastır, sıkıntı olmaz ya işte yani. Burada ne olmuş? Aklıma takılan soruları buraya atıyorum. Onu da bilmiyorum. Alın takılın, size teori konusu olsun. 1. Arkadaşlar bu arada siz de bunun altına şey yapabilirsiniz. Yorum olarak bu yorumun altına değil de bu videonun altına bu soruların cevaplarından bulduklarınızı soruyla beraber yazarsanız daha güzel olur. 1. Robin'in atıldığı şehirdeki köprü Oden'in geçmişi anlatılırken tekrar görünmüş. 700 yıldır inşa ediliyordu. Sizce amacı falan ne? Ya bu dünya hükümetiyle alakalı bir amaç bence. Dünya hükümeti bir yerle bir yeri bağlamayı düşünüyor ve Binks Sake teorisi diye bir meşhur bir teori var. Bu köprü de Binks Sake teorisine göre işte onunla alakalı bir köprü. Ama net bir bilgimiz yok köprü hakkında. Ama köprü hakkında bir şeylerin ortaya çıkacağını düşünüyorum. O köprünün bir anlamı var. 2. 5 yaşlı emmi Gorosei'ler. Şimdi hangi ışığı yok etmemiz lazım diyor. Vivi ise Luffy'lerden ayrılırken ışık ile ilgili bir şeyler söyledi. Sonra Vivi'ye bir şey oldu. Acaba biz o ölüm haberini yanlış mı algıladık? O kişi Vivi miydi? Vivi'nin öleceğini sanmıyorum ama ölüm tehlikesi geçireceğini düşünüyorum. Binks Sake şarkısının sonunda Varai Banashi yani komik masal kelimesi geçiyor. Bu bir şekilde Laugh Tale ile bağlantılı olabilirim. Olabilir. Ya One Piece'in ne olduğunu hala bilmiyoruz. Ve One Piece bulunduktan sonra Luffy'nin hayalinin ne olduğunu bilmiyoruz. Bir şekilde Binks Sake ile komik masal ile alakası olabilir bence. 4. Hatta yine Binks Sake teorisinde Binks Sake işte aslında Laugh Tale, Wano ile One Piece'in olduğu Laugh Tale arasında işte Bink adlı birisi sake satıyormuş, işte dağıtıyormuş, işte onu anlatıyormuş falan filan gibi bir teori var biliyorsanız eğer.
Bilmiyorsanız da belki çekilebilir onun videosu da. Ya da çekmedim mi çektim mi bilmiyorum açıkçası. 4. Seri içinde sadece Law ve ailesi D ismini gizliyordu. Bir şekilde D ismi geçenlerde ölmüş oldu o gün. Üstelik D Jaguar da ailesinde bu isim olduğunu söyledi ama başka bilgi alamadık. Acaba hükümet D ismi olanları fazla göze batırmadan öldürüyor olabilir mi? Olabilir. D isminin bize karşı ne kadar tehlikeli olduğunu da bilmiyoruz açıkçası. Yani. 5. Koramiral artı kişilere sanırım boş yüzyıl anlatılıyor. Kobe Koramiral olsa sizce geçmişi öğrenince ne yapar? Anlatılıyor mu gerçekten ya acaba? Bilmiyorum. Dragon neden yaptıkları en önemli göreve kendisi gitmedi? Belki de daha önemli bir görevi vardı. Dove Civciv Sama. Dove Civciv Sama'ya tekrardan SBS için teşekkür ediyoruz. Belki bugün bir SBS videosu daha gelir ama çok fazla SBS'miz yok şu an elimizde. Bence Reis Twitch'te canlı yayında izlesen daha güzel. Orada telif olayı falan da yok. Rahat izlersin. Aslında Twitch'te de telif olayı var ama çok ciddi yapmıyorlar. Şikayet olursa yaparlar bence. Şimdi ben şu yorumları göstermeyeyim. Bir bakayım, kontrol edeyim. Spoiler var mı? Usopp'un alabileceği power-up'lar hakkında teori videosu paylaşır mısın? Bu kadar güçsüz ve korkak olması sıktı artık. Evet, bence Wano'da bir power-up almasını beklememek lazım kısa vadede. Elbaf arc'ında power-up alacağı düşünülüyor. Not Dream mi? Net Dream mi? Çok anlayamadım. Not Dream galiba. NCT Dream ya da. Ekrana bir şey kondu zannettim diyorum. Not Dream herhalde şey <laughs> o yüzden okuyamadım. Şöyle anlatayım sana NCT Dream. Usopp'un Elbaf arc'ında ciddi power-up'lar alacağı, o savaşta büyük işler başaracağı düşünülüyor. Ve bir noktada Elbaf arc'ında Shanks ve Yasopp'la beraber zaman geçireceği düşünülüyor. Ama şu anda net bir bilgi yok. Yani %100 olacak diye bir şey yok. Bu konuda videom da var aslında. Birkaç videom var aslında. Usopp Elbaf arc'ında neler olacak tarzı yazarsan çıkar diye düşünüyorum. Düşüncelerimiz Elbaf'ta Usopp'un power-up alması konusunda. Hakisi güçlenecek bence. Gözlem hakisi güçlenecek. Ve bir noktada mermilerini hakile atmayı öğrenecek artık. Yani zırhlanma hakisiyle beraber. İşte o tohum mu atıyor artık? Hakili bitkiler ortaya çıkabilir gerçekten ve bu çok güçlü olur. Zaten kendisi çok ciddi bir keskin nişancı. İki hakiyi öğrense ve bir şekilde bunu etkin bir şekilde uygulayabilse bence gerçekten güçlü bir karakter olur zaten. Şu anda troll üzerinden gidiyor. Ama şunu söyleyeyim, Wano'da da Usopp'un ciddileştiği yerler olacak bence. Çünkü Hasır Şapka tayfasının özelliği bu. Ciddi manada böyle bir anda ciddileşebiliyorlar böyle. Abi saydamlaştır, telif yemezsin.
Aa, o sorunun cevabı bu videoda. O soru muhtemelen Roger ve Luffy'nin ortak hayali soru. <laughs> Bak burada ilginç bir şey gelmiş. O yüzden şey yapacağım. Arlong Park arkı en sevdiğim arklardan birisiydi. En son izleyeli 2 yıl olmuştur herhalde demiş. Fatma Nur da benim favori arkım Enies Lobby'ydi. Nereden baksan 1,5-2 yıl oldu ama galiba hep favori arkım olarak kalacak. Bunun 3 sebebi var. Bir kere tayfa birbirlerine olan bağlılıklarını burada farkına varmaya başladı. Ne kadar küs de olsalar her an birbirlerinin yanındalardı. Keza Franky'nin Luffy'ye sakın ölme arkadaşların seni bekliyor diye bağırması ve Robin'in yaşamak istiyorum diye haykırması efsane. Gerçekten Enies Lobby çok güzel arktı. Enies Lobby, Impel Down, keza yani Marineford'un gölgesinde kalmış gibi aslında ama gerçekten çok güzel arklardı. Enies Lobby ve Impel Down bana kalırsa. Tayfa ilk power-up'larını bu arkta aldı ve o an yaşadığım heyecanı başka hiçbir arkta yaşayamadım. Wow. Tabii ki de Going Merry demiş. İlk defa cansız bir objenin ölümüne bu kadar ağladığımı hatırlıyorum. Gerçekten Merry'e veda ederken nasıl izleyici olarak ona bağlandığım ve tayfanın onu nasıl sevdiğini anladım. Bu yüzden benim için Enies Lobby arkını hiçbir ark geçemez demiş. Güzel de Enies Lobby. <laughs> Bu bir live reaction videosu ama teori yapmaya engel değil. Big Mom'un vücudu çok sert ve çocukluğundan beri böyle, genetik bir şey değil. Annesi babasını gördük ama gayet sıradan insan gibi duruyorlar. Kaido'nun vücudunun sert olması kendi özelliği olabilir. Yani illa bir ırk olması gerekmiyor. Eğer ki öyle bir ırk olsaydı Yamato'nun vücudu da çok sert olurdu. Irklar genetik ile geçiyor ama Yamato da sıradan insan gibi. <laughs> Video video okuyorum aslında da. Bugün böyle video video okumayasım tuttu. Şanslısın Yakup. <clears throat> Genetik bir şey olmayabilir ama gerçekten. One Piece Acun abinin de kanına girmiş. Anlaşılan izlemeden duramıyor. Şimdiden 38. bölüm vay be demiş Fatma Nur. Onu da gösterelim hemen hızlıca. Üstteki yorum spoiler olduğu için onu göstermeyeceğim. Gol D. Roger. Hı. Gol D. Roger'ın yaşadığını düşünüyor Daimon Vevo. Bunu ben okudum galiba. Bunu ben daha önce okudum. Ya şöyle Diamond Vevo ilginç bir teori. Gerçekten ilginç bir teori. Red Xebec'in veya Roger'ın yaşadığını düşünmüyorum ama ben açık konuşayım. Ben kendi namıma düşünmüyorum. Yani elimde %100 bunu kanıtlayacak kanıt yok. Ben yaşadıklarını düşünmüyorum. Bunun dışında yardım da olmayacak bence. Ya, ne Xebec'in ne şeyin Roger'ın. Yani Kaido'yu devirecektir ama Luffy. Ona katılıyorum. Mecbur. <laughs> Bak Arlong benim en sevmediğim karakterlerdendi. Kendisi aşırı güçsüz, ezik bir karakter. East Blue gibi güçsüz bir denizde istediğini yapabilirdi sadece zaten. Doğru. Efsane sahne demiş. Evet, güzel sahneydi gerçekten. Yayınlanmadı bu video hala galiba ama. Bakalım kaç izleyen olacak. İzlenecek mi çok? Merak ediyorum. Bakalım. Millet Haki elindeki silahı aktarabiliyorsa robot haliyle de her türlü kullanabilir herhalde. Bence de. Dostum bu arada eski video, eski yeni demeden her videonu izleyip yorumlar atıyorum. Destek olsun. Hem nasılsa 10 sene uzun zaman sonra bile birileri denk gelip izleyip yorumlara bakabilir. Bu açıdan da yıllar sonra bile olsa izlenebilecek şu oyun video yayınlarını falan da bolca araya sıkıştırmanı tavsiye ederim. Anime teorileri güncel takip edilip gerçekten öğrenince teorilerin bir değeri kalmaz, izlenmek istenmez. Geleceğe yatırım yapmaya başlamasın bence. Vay, teşekkür ederim. Haklısın. Çok haklısın hem de. O kadar haklısın ki hem de. <laughs> Mesaj gelmiş. Sabah adam olsun işte. <laughs> Sana One Piece haritasının nerede olduğunu söyleyeyim, ilk bölümde izlediysen Luffy'nin şapkası demiş. <laughs> Animenin özeti Luffy'nin umurunda değil. <laughs> Bence bu teoriler bu arada şey gibi, yani gerçekten bambaşka bir hikaye yazıyoruz biz burada. Öykü yazıyoruz. O yüzden ben mesela hikaye bittikten sonra bile arada açıp teori izleyebilirim. Gerçekten bazı teoriler hikayenin normal şeyinden güzel olabilir. Hitsuzan Maker, Shanks Luffy'nin şapkasına perili dokunuş yapıyor ve şapka One Piece'in hazine haritasına dönüşüyor demiş. <laughs> Nemo, Shaman King geliyor 2021'de One Piece gibi demiş. Furkan Altınbaş, ya Nemo 7 Savaş Lord'u sistemi kaldırılınca bazıları Luffy'nin tayfasına katılır. Bana kalırsa Mihawk ve Boa Hancock geçer. Şimdi Hitsuzan Maker da bence geçmez demiş zaten. Ben de öyle düşünüyorum. Şu gözüm çok kaşındı ya. Ben de öyle düşünüyorum. Yani geçeceklerini düşünmüyorum çok. Hasır şapka filosuna katılabilirler ama. Yani Mihawk için değil de Hancock için. Ve o tayfaya katılmasa bile Boa Hancock'un bildiğiniz gibi Luffy ile arasında gerçekten bir sevgi bağı var. Yani aşık Luffy'ye. <laughs> Yani o yüzden ben şey düşünmüyorum. Bir tayfaya katılma durumu çok yok yani. Bence öyle bir şey olmaz. Wow, video da 18-19 dakika olmuş şimdiden. Luffy Arlong'u öldürmemiş miydi? Nasıl kimseyi öldürmedi? Luffy kimseyi öldürmedi arkadaşlar. Arlong One Piece Wiki'ye göre hayatta şu anda. Hitsuzan Maker'ın dediği gibi Impel Down'da da öldürülmedi diye biliyorum.
Yani böyle bir şey yazılmış. Bak ben bunu bilmiyordum. Ama ben One Piece Wiki'den, One Piece Wiki'nin yalancısıyım. Orada ölmedi yazıyor. Jewelry Bonnie Rayleigh Prime zamanına döndüremez mi? Dokunduğu kişiyi gençleştirebiliyor. Sence yapabilir mi? Wow! Muhteşem teori. Gerçekten. Birisi eğer Emircan da eğer yapabilse çok iyi olur. O zaman neden beyaz sakal gibi birini bulup dost olmak koşuluyla bunu yapmadı ki? Yani yapamamış olabilir ama gençleştirme olayı ilginç olabilir gerçekten. Gerçekten böyle bir şey var mı? Dokunduğu kişiyi gençleştirebiliyor mu yani gerçekten? Böyle bir şey olursa ve mesela düşünsenize son savaşa Rayleigh böyle bir damlıyor. Bonnie geliyor dokunuyor Rayleigh'e. Rayleigh Dark King Silvers Rayleigh. Yeah! <laughs> Çok eğlenirim lan. <laughs> Çok eğlendim. Doflamingo'nun gözlerinden bir şey çıkacak abi bence. Gözünden lazer <laughs> falan atsa. <laughs> Yani çıkmaz diye düşünüyorum artık. Tamam artık eminim Pandaman eşittir İmsama demiş. <laughs> Ay çok geçiş yaptım, kafam karıştı. Tekrar geçelim şimdi. Üstteki yorumu göremiyorum çünkü. Şuraya gelelim. Zoro Sanji 23-24 diye düşünüyordum ama aynen, ama öyle değiller işte. Ya ben şu boş asırda ne olduğunu çok merak ediyorum. Hangimiz etmiyoruz ki Akasya? Yakında kaos dönemi başlayabilir mi acaba? Çünkü güç dengeleri neredeyse alt üst olacak ya da Luffy çok ağır yenilecek. Güç dengeleri alt üst olacak. Zaten Kaido ve Big Mom bir şekilde indirildiği zaman Wano'da güç dengeleri alt üst olacak. Bir boşluk ortaya çıkacak. Direkt Eustass Kid'in, Law'un ya da Luffy'nin o boşluğu doldurması kolay değil gerçekten. Bu oyun güzele benziyor. Nemo da oynuyorsa kesinlikle güzeldir diye <laughs> tahmin ediyorum. Valla biz çok sıkıldık oynarken, inanır mısın At Soyad? Çok az kişi geliyor yayınlara da ne yazık ki. O yüzden çok eğlenemedim o oyunu oynarken. Mr. Buysel. O ne? Anlamadım. Bakalım daha okunacak bir şeyler var mı? Komedi TV adresi Bolu'da hissettik, geçmiş olsun demiş. Teşekkür ederiz. Karasakal olayı tuttu. Shanks daha belli değil ama kesinlikle savaşa girecek demiş. Şeyle alakalı demiş. Her şeyi bilen adamın teorisinde. Video ile alakası ama Dragon'un meyvesi kesinlikle hava olaylarıyla ilgili. Luffy de Goldie Roger'ın idam edildiği yerde o kurtardı. Luffy'yi o kurtardı. Ama acaba Roger'ın da Dragon mı kurtardı? Bunu merak etmiyor değiliz. Yani açık konuşmak gerekirse.
Yine Fatma Nur upuzun bir şeyler yazmış. Fatma Nur'un yorumlarıyla bitirelim arkadaşlar. 21-22 dakika olmuş zaten. 3-4 dakika sürer maksimum. Koca karıyla hiç kimse düşman olmak istemiyor. Yani Big Mom'dan bahsediyor herhalde. Canavar Kral Kaido bile acaba Wano Ark'ının sonuna doğru ya da daha sonra Bege bizimkilerin ittifakına Big Mom'u devirmek için katılabilir mi? Çünkü Bege Big Mom'un aslında zayıf bir noktası olabileceğini ve o anda gayet de hasar alabileceğini göstermişti. Acaba gene Big Mom'un bu travmasını kullanarak onu yenmeye çalışabilir mi? BG'nin döneceğini sanmıyorum Gang BG'nin. Of abi elimde değil gene yapıyorum. Bu Luffy en kötü nesildeki herkesin anasından emdiği sütü burnundan getirecek. Bak söylüyorum söylediğim arkadaşlarım yok ya. Sen de diyorlar. Abicim Luffy'nin bir aptallık yapmaması imkansız ya. En kötü neslin sorunu her şeyi kontrol etme arzuları yani çok doğal kaptanlar sonuçta. Ama şu anda karşılarında etten başka hiçbir şey düşünmeyen, olayları anlamayacak kadar aptal olduğu için ne korku ne de tedirginlik hissine sahip olan Yecüc'le Mecüc'ün yeryüzündeki temsilcisi Monkey D. Luffy duruyor. Acı çektiklerini görmek istiyorum. Luffy sürekli bunları trollesin, bunlar adam etsin istiyorum. Söyleyince de manyak diyorlar. Ne yapayım, içimdeki psikopatı durduramıyorum. <laughs> Gerçekten az bir psikopat da değilsin Fatma Nur. Aslında modası geçmedi ama insanlar bir şeyin üstünde çok durup sürekli ondan bahsederlerse bayar. Enel ve Lucci'nin modası geçti mi cümleme cevap olarak demiş. Kuina mevzusunda da bu böyleydi. Gerçekten Kuina'nın yaşadığına inananlar o kadar saçma şey duydular ki artık abi bırakın Kuina'yı da Enel'e Lucci'ye bakın siz oldular. Hevesimizi aldığımız şeyi kenara atıyoruz. Lucci ve Enel'den de hevesimizi aldık o kadar. Oha şu an gerçekten aşırı iyi bir cümle kurdum lan demiş. Bu videonun da sonuna geldik. Bakalım bir sonraki videoda neler konuşacağız. Eğlenceli bir video oldu bence bayağı. Siz de beğendiyseniz, eğlenceli bulduysanız videoma like atabilirseniz sevinirim. Kanalımı beğendiyseniz de abone olursanız sevinirim. Bu şekilde One Piece'le kalın, mutlu kalın, Mr. Bushido ile kalın. Görüşmek üzere.